Antalya'da yaşanan şiddetli fırtına ve hortum vatandaşların hayatını olumsuz etkiledi. Büyükşehir Belediyesi vatandaşların yaralarını sarmak için vakit kaybetmeden saha inceleme çalışmalarını başlattı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Serik ilçemizdeyiz bugün. Hasar tespitleriyle ilgili ekiplerimizle birlikte sahadayız. Hasar tespiti yapmak da oldukça güç çünkü rüzgar daha devam ediyor. Burada gerekli hasar tespitlerini ve aynı şekilde acil müdahale edilmesi gereken yerlere müdahale ediyor arkadaşlarımız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek adına herkese geçmiş olsun diyoruz.
Hortum oluştu mahallemizde. Çok büyük e, hasarlar, çok büyük e, kayıplarımız var. E, Antalya Belediyesi'nden arkadaşlar, görevliler, herkes geldi. Bir an önce yaraların sarılması için uğraşılıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'ten Allah razı olsun.
Çiftçilik yapıyorum. Çok şiddetli bir uğultu geldi. Dışarıya çıktık. Hatta köyün e, minaresi devrilmiş. Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok yani. Allah'tan yana bir şey bir şey yapacağımız bir şey yok.
Antalya için çalışıyoruz.